Göynük Halk Plajı'ndayım şu anda. Birçok otel yavaş yavaş şezlongları ve şemsiyeleri sahillerine çıkarmışlar ve sahili tertip düzen halinde sezonu hazırlıyorlar. Gösteriyorum. Veya arka kameradan göstereyim. Rüzgardan belki sesim gelmemeyebilir. Bakın. Daha açmamış. Burası Transatlantik'in sahili, yan tarafta Kilikya var. Kilikya Palas vesaire devam ediyor. Sherwood vesaire. Bakın şemsiyeler hala kurulmuş değil. Şezlonglar bir kısmı var, bir kısmı yok. Böyle devam ediyor. Amara var. Yan tarafta Holiday. Holiday Otel var vesaire. Devam ediyor böyle. Nereye kadar? Beldibine kadar. Evet. Sezon açıldıktan sonra burada ayak basacak yer kalmaz. İnşallah öyle umuyoruz. En azından birkaç hafta içerisinde dolar buralar. Sahiller olsun, oteller olsun. Özlemişiz Göynük'ü. Yaklaşık iki iki buçuk yıldır gelmiyorum buralara. Alvadon'da World Palace'taydım iki yıldır. Aralıksız çalıştım. İstifa ettikten sonra yaklaşık yedi sekiz aydır, eksi yedi sekiz aydır başka bir projede çalışıyorum. Göynük'ten gideli nereden baksan üç yıl oldu. Neyse. Göynük'ten gideli üç yıl oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Ben yine şöyle bir görüntü alayım, atarım size. Sevgili dostlar, güvenliklerden geçebilirseniz iş başvurusunda yüzde doksan bir yerde işe başlayabilirsiniz. Güvenliklerden geçemiyoruz ki. Adam kendisi inisiyatif kullanıyor. Personel alımı yok diyor. İyi diyorum, geri dönüyorum.
Yine bir yere başvurdum. Beldibindeyim. Üniversite mezunu olmadığım için çıktık. Neyse geziyorum. Anlatırım sonra hadi.
Нас обещали ще сьогодні. Можна написати три кармашек вместе. Одного дня буде доброго. Сьогодні уїхала, наверное, завтра.
Ви чемодани, сумки купляйте, будете при... Так ми приїхали голі сюди в гості. Ми приїхали з такими чемоданами.
Bugün de iş bulamadık. İki dakika bekleyin. Şöyle gölgeye geçeyim de. Beldibi Göynük. O bölgelerde gezdim akşama kadar. Saat beş civarı. Şimdi beşe Migros bilen bilir. Burada indim. Karşıya geçtim bir. Dinleneceğim sağ tarafta. Bir arkadaşla buluşacağız. İki gündür koşturuyorum. İş yok. Yani Beldibi bölgesi çoğunlukla küçük otellerden oluşuyor. Büyük birkaç otel var. Onlar da inşaat halinde. Açmışlar ama gündüz bayanlar bakıyor, kızlar. Rixos, işte Nirvana birkaç tane var. Kemer bölgesi, Göynük bölgesi aynı şekilde. Gelmeyin arkadaşlar. Gelecekseniz de Marmaris, Side Belek taraflarına gidin. İlk gittiğiniz yerler orası olsun. Lara, Kundu, büyük oteller orada. En son Kemer bölgesine gelin, geleceksiniz. Neyse yoruldum, görüşürüz.
Sen yemek hazırlamaya başladıysan akşam misafir var o zaman. Kimi çağırdın?